Aptal mıdır?
Tosun, tosun.
Tosun müdür? Bu şimdi nenesini korkarım onda.
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yoğum.
Puh onun suratına.
Herkes öldürür sevdiğini. Ama herkes öldürdü diye ölmez.
Acıdın mı yavrum?
Benim canım yanmaz kardeş.
Beni niye çağırmadın? Beni beğenmiyor musun?
Ay canım benim, sana var ya, sana orada yerim yerim.
Yok ya.
Vallahi öperim, yerim.
Yuh diyorum, pes diyorum, yuh diyorum. Ne desteği kotalak gerizekalı aşk benim ya? Ya ne desteği ya? Bence var ya, senin beyin ölümün gerçekleşmiş. Bu gerçekte yaşa artık.
Ay sinirlerim bozuluyor ya. Senin dilin hakikaten çok uzun.
Bırakın, bırakın tutmayın beni. Tutmayın küçük enişte, salıverin gitsin.
Çektim tetiği birini alnından.
Of.
Ya. Birini gözünden.
Yok ya.
Ya.
Allah Allah.
Üçüncüsünü de karnından vuruverdim.